Merhabalar dostlar. Kamu Aydınlatma Platformu'na 11.35'te yeni iş ilişkisi şeklinde Astor Enerji arkadaşlar bir haber geldi ki Astor Enerji arkadaşlar biliyorsunuz ki haftada en az 3-4 defa böyle bir yeni iş ilişkisi geliyor ve ciddi bir şekilde arkadaşlar gelecek vadeden bir hisse gibi şu aşamada karşımızda. Peki ne anlatıyor bize? Hemen hızlıca okumaya çalışalım. Şimdi Mas Enerji ve Teknoloji AŞ arkadaşlar müşterinin adı. Ciro ve karla olumlu etkisi olacak diye karşımıza çıkmış. Aynen şöyle diyelim. Şirketimiz 5 Eylül 2023 tarihinde Mas Enerji ve Teknoloji AŞ ile Dominik Cumhuriyeti'nde devreye alınmak üzere güç transformatörü alımı konusunda 1.360 bin Amerikan doları arkadaşlar. Bir de bu da yaklaşık 36 milyon 425 bin Türk lirası yapıyor. Sözleşme imzalanmıştır diyor. Yapılan sözleşmenin 2022 yılı hasılatının oranı 0.49 olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Şirket baktığımız zaman her gün, her hafta daha doğrusu ya geçen senenin ciro oranına %1, %2, %3 bazen 0.49 şeklinde ciddi alarak iş alıyor. Tabi bu gelecek için gayet de güzel. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.